Günah var mı karıncaya kırınca? İstanbul'da güneşli bir gün ve sabahında Topkapı Sarayı'nın avlusunda bulunan has odanın kapısı açıldı. Uzun boylu genç bir adam arka bahçeye doğru ilerliyordu. Bu kişi Avrupa'yı titreten, koca Akdeniz'i hakimiyet altına alan Osmanlı Devleti'nin kudretli hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman'dan başkası değildi. Devlet işlerinden vakit buldukça soluklanmak için arka bahçeye çıkar, ağaçları, kuşları, denizi seyrederdi. O gün deniz, ağaçlar bir başka güzeldi. Yalnız ağaçlardan birkaç tanesinin yapraklarının buruştuğunu fark etti. Hemen yanlarına yaklaştı ve eliyle tutup incelemeye başladı. Biraz sonra ağaçların neden buruştuklarını anlamıştı. Karıncalar sarmıştı o güzelim dallarını. Aklına bir çözüm yolu geldi. Ağaçları ilaçlatacaktı. Böylece ağaçlar karıncalardan kurtulacak ve rahat bir nefes alacaklardı. Fakat birkaç dakika daha düşününce bu fikrin o kadar da iyi olmadığını anladı. Karıncalar da can taşıyordu. O ağaçları ilaçlatırsa onlar ölebilirdi. İşin içinden çıkamayacağını anlayan Kanuni bu konuyu danışmak için hocası Ebu Suud Efendi'ye aradı ve onun yanına gitti. Yola koyuldu. Hocasının odasına gitti. Ama hocası odada yoktu. Hemen oracıkta bulduğu kağıt parçasına kafasına takılan soruyu edebi bir uslupla yazdı ve hocasının rahlesi üzerine bıraktı. Birkaç saat sonra hocası odasına gelmiş ve rahlenin üzerinde el yazısı ile yazılmış kağıdı görmüştü. Eline hat kalemini alan Ebu Suud Efendi, talebesinin soruyu yazdığı kağıdın altına bir şeyler yazdı ve kağıdı rahleye bıraktı. Kanuni bir ara tekrar hocasının odasına uğradı. Hocası yine yerinde yoktu. Ama rahlenin üzerine bırakmış olduğu kağıdın üzerine kendi yazısı dışında bir şeylerin daha yazılmış olduğunu gördü. Merakla kağıdı eline aldı ve okumaya başladı.
Yazıyı okuyunca yüzünde bir tebessüm belirdi. Kağıdın üst kısmında Kanuni'nin hocasına yazdığı sual vardı. Kanuni şöyle diyordu hocasına: Meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah var mı karıncayı kırınca? Meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah var mı karıncayı kırınca? Hocası Ebu Suud soruyu şöyle cevaplandırıyordu. Yarın hakkın divanına varınca, Süleyman'dan hakkın alır karınca. Yarın hakkın divanına varınca, Süleyman'dan hakkın alır karınca.